Vahi Bey, telefon. Hulusi Bey.
Alo efendim Hulusi.
Alo Vahi. Taktırdın mı?
Taktırdım Hulusi, taktırdım.
Oh. Dinleniyorsun değil mi evde? Yani kestin değil mi düş dünyayla ilişkini?
E, kestim Hulusi.
Hadi oradan be. Kesmişmiş. O zaman niye cevap veriyorsun telefona? Vahi. Bak dikkat etmiyorsun Vahi. Telefon yok. Hepsini kapatıyorsun. Hemen şimdi.
Hemen kapatıyorum.
Herhalde şimdi dediysem suratıma kapatmıyorsun. Bitince konuşmam kapa. Kaç çıktı damarlar?
E, birisi yüzde kırk tıkalı çıktı, öbürü yüzde kırk beş.
O, pes. Pes vallahi pes. Vahi biz kesin ikiziz. Canım kardeşim benim. Vahi sende dil var mı?
Vallahi işte e, biraz İngilizce.
Yahu yabancı dil değil. Söğüş dil var mı? Söğüş. Hemen aldırıyorsun. On beş gün, günde üç öğün dilli sandviç yiyorsun. Bak arayı kontrol edeceğim. Hayır dilli sandviç yiyip yemediğini değil, telefona cevap verip vermediğini kontrol edeceğim. Bana bak, işe gittiğini duymayacağım. Bak kredi mredi vermem ona göre. Ya ver bir vekaletname, çocuklar idare etsin on beş gün. Ne demek olur mu öyle? Bir kadar tekstil atölyesi. Benim şoföre versem idare eder be. Of of. Hadi gene şanslısın. Bak benim zibidi oğlum en ihtiyacım olduğu zaman da yok ortalıklarda. Ha, dur dur kapatıyorum. Benim hemşire eczaneden döndü. Ay, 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 ay. Hoş geldin canım. Belgin?
Ne o Hulusi? Niye şaşırdın? Başka birini mi bekliyordun yoksa?
Yok hayatım.
Niye meşgul telefon iki saattir Hulusi?
Ee, şeyle konuşuyordum.
Konuşmayacaksın Hulusi. Şeyle meyle konuşmak yok bundan sonra. Bu telefon sadece ben aradığımda açılacak.
İyi de açmadan nasıl anlayacağım senin olup olmadığını?
Nerede?
Ne? Nerede?
Berin midir, Berrak mıdır?
Ha Berrak Berrak.
Hemen de ezberlenmiş. Yok Hulusi. Başkası içime sinmiyor. Sana benden iyi kimse bakamaz. Ben duracağım başında.
Ama Belgin, kız uzman.
Hangi konuda?
Aa, Belgin, ben sana söz vermedim mi? Nedir bu güvensizlik canım? Sen benim Berrak Hanım'la aramdaki mesafeyi koruyamayacağımı düşünüyorsan... ben buna çok üzülürüm Belgin.
Uhu, ben geldim Julio.
Julio mu?
Kısa süren hizmetleriniz için çok teşekkür ederiz Berrak Hanım. Artık size ihtiyacımız kalmadı.
Heh, geçin oturun şöyle karşıma çocuklar. Çocuklar biliyorsunuz, benim on beş gün yorulmam, strese girmem, en önemlisi işe gitmem yasak.
Niye?
Şimdi uzun hikaye kızım, boş ver. Aslında önemli bir şey yok.
He, anladım bizi niye çağırdığını. E gündüzleri artık evde birlikte olacağımıza göre evi nasıl paylaşacağımızı konuşacağız.
Evet.
Şimdi ben baştan söyleyeyim. Bir ile beş arası salıncak benim.
Bir susar mısın Ümit?
Ümit evet, bir iki dakika sus. Belli ki önemli bir şey.
Şimdi malum, bizim tekstil işinde yapılması gereken çok bir iş yok. Ancak mesela yarın şu Hulusi Bey'in bankasından bizim beş milyonluk kredinin çekilmesi gibi önemli bir mevzu var. Ben evrakları hazırlattım.
He tamam anlaşıldı. Vekaletname olayı. Vay be, bana da eğlence çıktı yarına. Yarın yapacak işim yoktu. Şimdi toplantı kaçta? Bir. Kravat zorunlu mu? İki. Kravat zorunlu değilse gömlek zorunlu mu? Üç.
Ümit.
Tamam tamam. E imza atmam gereken bir yer var mı? Biraz çabuklaştıralım baba prosedürü. Yukarıda yarışı yarım bıraktım. E su yakmıyor ki bu, benzin yakıyor.
Naz, sana genel vekaletname çıkarttım. Şu yarınki toplantıda benim yerime evrakları sen imzala. Şirkette de varsa imzalanacak bir şey, uğrarsın dönüşte.
Baba.
Yok yok. Aman Naz, inan gerek yok. Sağ ol baba. Ne kadar işe yaramaz bir adam olduğumu çok şık vurdun yüzüme.
Ümit.
Bırak konuşsun Naz. Söyleyeceği bir şey varsa söylesin. Onun için çağırdım zaten Ümit'i.
Baba.
Çok düşüncelisin baba. Bravo. Ben aldım mesajı. Bak dank etti birden kafama. Ben bu sorumsuzlukla arabada kullanamam. Arabaya yazık.
Ümit.
Sonra kredi kartı da kullanamam. Neme lazım, hesabımı şaşırırım falan. Sonra cep telefonumu da vereyim. Maazallah bu sorumsuzlukla benzinci de açıp kaparım. Havaya uçarız. Aa bak şimdi hatırladım. Bunu beceremem çünkü artık benim bir arabam yok. Ama olsun yine de bırakayım.
Baba bir şey söyler misin lütfen?
Evet bir şey söyler misin lütfen baba? Neden ben değil de o?
Ümit saygısızlaşma.
Çünkü Naz en azından okuyor. Senin gibi aylak aylak gezinmiyor.
Okuyor. Okuduğu da bir şeye benzese cello.
Ümit.
İki gıy gıy yaptı diye Valide Sultan makamına mı yükselecek? <laughs> Oh be ne ala.
Ümit terbiyesizleşme.
Sadece o kadar değil Ümit. Bir şeylere çabalıyor. Becerebildiği kadar hayatı bir yerinden yakalamaya çalışıyor.
Vay be.
Ümit yeter.
Tamam. Peki. E bana müsaade artık. Siz de güle güle kullanın aile şirketinizi.
Ümit.
Bırak gitsin.
Böyle olması gerekiyordu. İyi de oldu. Bu eve kapanıp dış dünyadan kaçarak kendini kandırmasına gönlüm razı olmuyor. Burada bile bazı şeylerden kaçılmayacağını görsün. Belki, belki kırdım ama bir faydası olur. Sen yarın şu işleri hallet. Emi benim güzel kızım.
Ya tamam. Kızdıysan kızdım de. Ama bir şey de be Tarık. Bütün yol boyu astın suratını. Tek kelime etmedin ya.
Evet Sadri, tek kelime etmedim. Hatta elimde olsa son bir haftadır sana söylediğim bütün kelimeleri de geri alırdım. Çünkü belli ki hiçbir şey ifade etmemiş. Babama karşı verdiğin savaşı takdir ediyordum Sadri. Ama gördüm ki kahramanlığın cebindeki son parayı harcayana kadarmış. Bak bir liram yok cebimde. Ama o bankanın kapısından içeri girmediğim, babama teslim olmadığım her saniye bir şeyler zenginleşiyor içimde. Beni anlayacak, bana destek olacak, cebindeki son bir lirayı gözü kapalı paylaşacak biri var sanıyordum. Yanılmışım. Belki doğru olanı yaptın Sadri. Kendin için. Ama o bankadan içeri tekrar girerek şunu kabul ettin. Sen o bankayla varsın. Ve ömür boyu da muhtaç kalacaksın. Baban gibi.
İyi akşamlar.
Hoş geldin evladım. Gir içeri.
Hoş bulduk.
Gir içeri çocuğum. Ayşe kızım. Bak Sadri geldi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kızım insan bir kalkar. Bir...
Ders çalışma.